Diğer Minecraft kanallarından farklı bir kanal mı arıyorsun? İşte Minecraft Tv, oyun ve eğlencenin olduğu kanal. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, Minecraft Tv kanalından ben Mehmet. Survival çekiyorduk en son. 3. bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar demiştim en son oraya küçük bir barınak gibi bir şey yapmıştık. Şimdi orayı ben her şeyi aldım. Videoda olmadı, videoda almayayım dedim, ne gerek var dedim. Şey yapacağım, buraya çok güzel bir ev kurmaya çalışacağım. İyi seyirler. Hızlandırmaya başlıyoruz.
Coming like a Hellcat. Hellcat.
Faster.
Coming like a Hellcat. Like a Hellcat.
Evet arkadaşlar, sonunda evin inşaatı falan bitti. Ya ev şimdi böyle mükemmel oldu falan <laughs> diyemeyeceğim çünkü fazla bloğum yok. Hatta şu an hiç kalmadı neredeyse. Bloksuz yaptım gibi bir şey oldu şu an. Daha şöyle bir şey yap. Bu adam çok acıkmış. Hemen şöyle eline verelim diye. Veremedim galiba. Niye işte ya.
Bir tane daha ye. Heh, şu an güzel. Şimdi şunları koyalım. Bunları koymayacağız pardon. 4 tane mi var? 4 tane de yapamam. Şey yapacaktım. Bir tane daha fırın yapacaktım. Arkadaşlar ben şu bölmeye bir çiftlik gibi küçük bir şey yapmak istiyorum. Şöyle su aldım. Tamamdır. Şimdi neresine yapsam? Şurasını full böyle yapacağım. Dikey bilmiyorum. Böyle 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 yapsam bence daha mantıklı. Toprak, su. Hatta onun için kürek de yapayım. Şöyleydi galiba. Dur şunu at. Heh. Şu an her şeyimiz hazır. Toprak olsun şurası. Şurası su olsun. Şurası su. Su olan yerleri kazıyacağım. Şuraları güzel bir ekelim. Ne bileyim, buradan da bir yemek kaynağımız olsun. Ya dışarıda et var da yani ne olur ne olmaz şimdi. Bizim bir yemek problemini tam çözmemiz lazım. Hızlı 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 hızlı. Şu an gayet güzel. Mis gibi yaptık. Şimdi seni tam ortaya koysam. Seni böyle koysam. Taktik güzel. Taktiğe baksana ya. Tak tak. Şuradan da alayım bari ya. Sınırsız su kaynağımız var zaten. Aa, yanlış yaptım. Şunu da şöyle koysam. Mis gibi yaptım şu an. Su kaynaklarını şu an hallediyorum. Şöyle. Oo, şu toprağı alayım. Bir tane daha, bir tane daha alayım. Çok güzel. Ortaya koy. Sonra bir tane şuraya. Şuradan al, buraya koy. Şuradan al, şuraya koy. Çok güzel. Şimdi sularımız tamam. Şimdi benim kaç tane tohumum var? Fazla yokmuş. Ama yetebilir. Buraya ektim. 18 tane değil mi? Şöyle ben böyle full kazıyım aslında daha mantıklı. Şu kadar var herhalde.
Bak hemen ne güzel. Mis gibi yaptık şu an. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şu an bende bu kadar varmış. Şöyle şöyle. Heh. Bak şu kadar tohumdan bir yarısını yaptık. Bir bu kadar daha lazım. Kılıcımı alayım. Geldi yine bizimki. Patlama lütfen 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 lütfen. O kadar uğraştım. Hayır hayır hayır. Öldürdüm. Tohum bulmamız lazım. Bayağı tohum lazım şu an bize. Şöyle şöyle vura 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 vura. Bayağı bayağı aldım şu an 4 tane. 5. Arttıracağız biz bunu. Arttıracağız. 6, 7, 8 tane olsun hadi. Olmadı mı? O kadar vurdum. Sen de bir öl. Heh. Papatya alalım. Bundan alalım. Pardon, dur. Burası çok tehlikeli yalnız ya. Hop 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 hop. Mis gibi bak bak. Hepsini aldım. Şurada bayağı varmış. Şurada da bir tane gördüm. 25 tane alalım. O bayağı hızlı. Bas bas. Buralarda acayip düz bir mekan olduğu için acayip tohumlar buluyoruz. Bir eksik var mı? Yok. Güzel. Tamam tamam. Oo. Hiçbir şey çıkmadı. Heh. Çıktı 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 çıktı. Bayağı çıkıyor şu an. O hafif bile kastel o kadar çok vurduğum için. Bir 25 tane oldu. Şöyle yolda giderken de bir tane böyle kır. Ne bileyim. Şimdi elimizde şu tırpan mıydı? Çapa. Tırpan nereden geldi lan aklıma? Hı. Şöyle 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 şöyle. Aynen yeter. Hatta artar bile. Hı. Şu an arkadaşlar tohumlarımız hazır. Aslında buraya çit mit bir şey örebiliriz de. Çit nasıl yapılıyordu hatırlamıyorum ki. Öyle miydi? Nasıl yapılıyor lan çit? Allah Allah. Dur bakayım. Bunlardan mı oluyor yoksa? Büyük ihtimal bunlardan oluyor. Şöyle mi? Düşünüyorum nasıl yapabiliriz? Çit nasıl olabilir? Şöyle, şöyle, şöyle. Ya da bunu böyle tahtalarla aynısını yapacağım. Vallahi nasıl yapıldığını bilmiyorum beyler. Öğrenirim.
Şurası dur, neresi karanlık olabilir? Şurası bir tık karanlık. Heh, şöyle mis gibi oldu şu an. Acayip büyük bir ev yaptım yani. Bu kadar büyük ev ben beklemiyordum, affedersin. Acayip büyük çünkü. Buradaki yemek programı tamamdır. Ben çit yapmayı öğrenirim zaten. Bu bölümden kısa yapmayı düşünüyorum. Hop, al şunu. Şimdi bir de tarla gibi bir şey yapabiliriz. Hala çit yapmayı bilmiyorum. Selamünaleyküm abi. Ne yapıyorsun lan? Allah Allah, sinirlendirdi bu durduk yere. Aa, at olabiliriz. At alabiliriz. At. Evet, güzel at. Üstüne binemez miyim lan? Şerefsiz. Sen nasıl bir atsın? Ne düşürdü o? Et mi düşürdü? At eti diye bir şey var mı lan? Yok. Bak şunu alabiliriz. Hatta şunu takalım mı? Vay, oğlum yok, hiçbir şey göremiyorum, vazgeçtim. Ender incisi. Ender incisi. Eve ışınlamak mı istiyorsun? Atıyorsun ve dunk. Öyle Enderman. Hatırlayacağınız gibi ilk bölümde Enderman öldürmüştük. O aklıma geldi şimdi. Aa bak, kum alıp camdan bir şey yapabiliriz. Küreğim nerede? Heh, burada. Tak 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 tak. Hıza bak şu hıza. Burnum çok kötü lan. Aa. Dur şu kumların hepsini böyle silim silim alacağım böyle. Oh oh, hepsini al. Hepsini al. Oh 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 oh. Bayağı bayağı oldu. Oh. Kaç tane yaptık acaba? Hiç bakmadım. Acayip hızlı çünkü bu. Oo, burası bizim artık kum kaynağımız gibi bir şey olsun. Baksana oğlum şuraya. Çok iyi lan. Ben burada kas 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 kas. Bir şey olmaz ki. Mis gibi aldım hepsini. Seni acaba evime kadar nasıl ittirebilirim? Şimdi onu düşünüyorum da. Sen bununla gelmezsin. Sen ne yersin? İnekler ne yer? Çimen yer değil mi? E niye yemiyorsun lan eşek? Ye şunu. Sana acaba et yedirsem olur mu lan? Etçilliysin ki ama işte sıkıntı yok. Sen ne yersin acaba? Buğday yiyebilirsin. Buğday. Buğday olabilir bak, aynen. Gel işte evime güzel kardeşim. Gel işte bak. Sen de seveceksin evimi. Evimi sen de seveceksin. Hayır, oraya gitme ama oraya gitme. Ya öf, gelmedi ya. Yapacak bir şey yok. Ah, mikrofona çarptım. <laughs> Selamünaleyküm. Siz oraya nasıl girdiniz? Çıkın lan evimden. Şerefsiz iki tane zombi. Çık lan oradan, çık. Karanlık diye mi girdiler acaba? Aynen. Kesin karanlık diye girebildiler. Hemen birkaç tane daha meşale bir şeyler yapayım. Bayağı yapacağım, dur. Kömür nerede?
Şimdilik şöyle bir aydınlatalım abi her yere. Yapacak zaten koyacak hiçbir şey yok. Ha şimdi gelin lan. Şimdi gelin lan. İkinlerine bir zarar var mı? Şöyle bir tepeden bakayım. Azıplıyorum, bir şey olmuyor lan. Allah kahretmesin. Nazar değdi galiba. Dur bakayım. Neyse o zaten fazla dolmamıştı. Artık uyuyalım. Hatta bölümü bitireyim ya. Bayağı sürdü. Benim aslında bayağı bir 25 dakikadır falan oynuyorum. Bir tane adam akıllı et yiyelim. Bölümümüzü bu. Aa, kaç bölümdür hiç şey yapmadık ha chest. Kimsenin umurunda değil ki chest yapmak. Chestleri de nereye koyayım? Bakıyorum. Chestlerde şurada mı olsun? Şurada olsun. Ne olacak? Ver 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 ver. Bütün boş eşyaları veriyorum. Ama gerçi benim şunlara ihtiyacım olabilir. Şunları sal. Hı. Güzel. O zaman artık bitirebiliriz. Gayet güzel evimizi yaptık. Yemeklerimiz tamamdır. Dekorasyon diyeceğim de hiçbir şey yapamadık yani o dekorasyon konusunda. Ama artık şöyle bir alanımız var yani mis gibi bir alanımız var. Evimiz de şu an gayet fena değil yani. Yapabildiğim elimde ne kadar blok varsa onlarla böyle bir şey yaptım. Artık videoyu galiba bitirebilirim. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. En kötü şey yaparız. Şuralara şöyle çiçekler koyarız. Böyle mis gibi bir şey olur. Beni izlediğiniz için çok size çok konuşamadım. Arkadaşlar Minecraft TV kanalından beni izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.